Merhabalar sevgili boğalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Bugün sizinle haftalık açılımlarımıza başlayacağız. Bakalım haftalık açılımlarınızda neler var neler yok görelim bakalım. otuz Aralık iki bin yirmi altı tarihinde, iki bin yirmi beş tarihindeyiz ve iki bin yirmi altıya artık bir gün kaldı ve bu enerjiyle birlikte düştü arkadaşlar, yapacak bir durum yok. Bu enerjiyle bakalım bizleri neler bekliyor, hep birlikte görelim isterseniz ve başlayalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayalım lütfen. Sadakat ve güven sizin için çok önemli ve yirmili yaşlarda sadakat ve güveninizin kırıldığı noktalar olmuş. yirmi iki yaşlarda illaki aşk hayatı değildir de bazen aile hayatı da sadakat ve güvenimizi kırmaz mı? Siz de de bazen bunları yaşamış olabilirsiniz diyor. Güvenmekte zorlandığınız konular olabilir. Evliliklere iyi yaklaşım sergileyememiş olabilirsiniz. Yani hayatınıza bir şeyleri e, sadakat ve güveninizin kırılmasıyla birlikte kaybetmiş olabilirsiniz diyor. Ve bu kayıp da sizin ileride toparlayabilmeniz için zor süreçleri e, yaşatmış olabilir. Kıskanç ve paylaşmak istemeyen insanlar etrafınızda olabilir ve bu insanlar sizin iş hayatınızı ciddi anlamda olumsuz etkilemeye çalışıyor olabilir. Çünkü başarılı olmanızı istemeyen elbette ki etrafınızda kişiler olacaktır. Fakat sizin bunlardan bir beklentiniz yok. Diyorsunuz ki ben etrafımdaki insanları iyi ölçüyorum. Sessiz olduğuma bakmayın. Ben hepsinin ne olduğuna gayet iyi biliyorum. Sessizliğim zarafetimdendir diyorsunuz ki haklısınız zaten. Ve burada diyor ki beklentilerinizin karşılanacağı, zaferi kazanacağınız bir dönem içerisindesiniz. Uyum ve dengeler aslında sizin için geliyor diyebilirim. Yalancı insanlar, size yalan söyleyenler elbette ki ilahi adalette kendi yerini bulabilecek durumlar olacaktır. Karamsarlıklar içerisinde olduğunuz durumlar olabilir. Boğa burcu olumsuz konuşmayı çok sever. O yüzden boğa burçlarını en çok önerdiğim şeylerden bir tanesi olumlu konuşabilmektir. Bakın iki bin yirmi altı için çok güzel bir ritüel hazırladım ve bu ritüeli de e, dünkü videomda paylaştım arkadaşlar. Dünkü videonun linkini de e, yorumlara ekleyeceğim. E, onu da izleyin lütfen ve izleyip e, orada ne yapmanız gerektiğini e, iyice anlayın arkadaşlar ve iki bin yirmi altıya girmeden otuz bir Aralık gecesi e, yapın sevgili dostlar. Ve burada diyor ki karamsarlıkları bitireceksiniz. Yalnız kalma ihtiyacınız olduğu bir dönemde olabilirsiniz. Çünkü kendinizi iç, içten içe biraz sıkıntılı görüyor olabilirsiniz. Yıldızım mı düştü, ne oldu, bana bir şey mi oldu derken nazar ve yıldız düşüklüğü konuları evet gündeme gelebilir diyor. Ve son yirmi, şey, son elli bir gün içerisinde bir nazara gelme durumu olmuş olabilir.
Bu durum sizin aşk hayatınızı, bu durum sizin parasal ve maddi konulardaki şeyleri etkilemiş olabilir. Maddi konularda planlama içerisine girebilirsiniz sevgili boğa burçları. Yani e, parasal etkilerde ben neyi göreceğim ya da ben neye şahit olacağım, iki bin yirmi altıya nasıl gireceğim gibi düşünceler içerisindeyseniz bu planlamaları bir an önce yapıp iki bin yirmi altıda ne yapmanız gerektiğini artık bilir vaziyette girmeniz lazım. Fedakarlıkları bir kenara bırakın. Çok fazla fedakarlıklar yapıyorsunuz. Herkese koşabilmek, herkese bir çözüm arayışı sunmak aslında sizin göreviniz değil. Ama siz diyorsunuz ki içimdeki iyiliği bir türlü durduramıyorum. Gerçekten boğa burçları öyle çok iyi insanlar değil. Yanlış seçimler yaptığınız konular olabilir. Arkadaşlıkta, dostta, eşte ya da belki de ailede yanlış seçimler yaptım diyorsunuz. Bu durum bakın yine yirmili yaşlardan bahsediyor arkadaşlar. yirmili yaşlarınız sizin çok zorlu dönemleriniz olmuş olarak görünmüş. Bu yüzden sükunet ve sessizlik içerisinde kalmışsınız. Normalde boğa burçları konuşmayı çok seven burçlardır. Fakat hani işte demek ki yaşantı içerisinde neler yaşadıysa sükunet ve sessizlik durumları olmuş. Bazı şeylerden pişman olmuşsunuz ve diyorsunuz ki vicdan ve merhametimle sanki oynanmış gibi oldu benim için diyebilirsiniz. Ama tutku ve ihtirasınızı hiçbir şekilde bitirmemişsiniz. Çünkü ben zorlu olan her bir şeyden kaçış sergiledim. Çünkü kuşku duyduğum yerde olamayacağımı fark ettim diyorsunuz. Kuşku duyduğunda anında o sadakatsizliğini bitirir. Boğa burcu çok sadakatli burçlardır ve gerçekten hani burçlar arasında en sadık burçlardan bir tanesidir. Hatta baştadır yani. O yüzden hani onun sadakatini istiyorsanız ona karşı bir güven aşılamanız gerekir. Güvenli bölgede olduğunu ve ona aşkla bağlandığınız ya da ona sevgiyle bağlandığınızı, sevginizi gösterdiğiniz her yerde onun da ilgisini kazanabileceğinizi bilmek gerekir. O yüzden Boğa burcunun en büyük e, en büyük etkileri kuşku ve şüphedir. Şüphe duyduğu şeyde duramıyor. Kuşku duyduğu şeyde duramıyor arkadaşlar. O yüzden e, Boğa burcunda çok önemli bir şekilde çalışır diyor. Kontrolü son zamanlarda ele alacaksınız. Özellikle maddi konularda ele aldığınız şeylerde kendimi buldum artık diyebilecek ve kaderin müdahalesinin e, olmasını bekleyeceksiniz. Kadersel etki parasal konularda bana iyi gelecek deyin arkadaşlar. Her gün uyandığınızda para bana geliyor, para bana geldi diye olumlamalar yapın. Eğer maddi konularda çok sıkıntı yaşıyorsanız bunu yapmaya çalışın sevgili dostlarım. Çünkü bunların size iyi geleceğini biliyorum. Olumsuz konuşmayı bir kenara bırakın. iki bin yirmi altıya girerken Olumsuz olumsuz şeyler söylemeyin arkadaşlar. İşte o olumsuzluklar bir anda size sıkıntılar getirebilir. iki bin yirmi altı senesinde o şekilde kitleyebilirsiniz. Yapmayın. beş, iki, sıfır ve sonuna da sekiz ekleyin arkadaşlar. Bu e, parasal frekansın bir sayısıdır. E, o yüzden yani görünen bir yere yazın lütfen. beş, iki, sıfır ve e, yanına da sekiz yazın. Boşluk bırakın, yanına sekiz yazın. O da size çok önemli bir etki sağlayacaktır. sekiz kitleme enerjisini gösterir bizlere. O yüzden yani parasal enerjiyi kitledim kendimde diyebilirsiniz. Bakın maddi konuların şifresidir bu. Ve şöyle ki diyor ki değer verip önemsediğin insanlardan aynı şekilde karşılık alamadığını düşünüyor olabilirsin diyor. iki bin yirmi beş size belki de bunu öğretmiş olabilir. Önceliği kendine vermelisin ve başkalarını mutlu etmekten vazgeçip kendini düşünmen gerektiğini bil. Önce can sonra canan demişler. Yani yapmanız gereken en büyük şeylerden bir tanesi de budur zaten sevgili dostlar. Önce kendinizi düşünebilmektir. Evlattan önce bile kendinizi düşünmeniz lazım. Çünkü siz iyi olmazsanız evlada iyi olabilir misiniz? Olamazsınız. Siz iyi olmazsanız etrafınızdaki insanlara güzellik saçabilir misiniz? Hayır. O yüzden yapmanız gereken şeylerden bir tanesi önce kendinize bakmak. Bu aralar çok dalgın ve yapmak istediklerine bir türlü odaklanamıyor olabilirsin. Kafanın içi çok dolu fakat bu moddan çıkıp yapacaklarına odaklanman lazım. Çünkü senin yapacağın çok şey var sevgili e, Boğa burcu. Yapacağın şeyler senin hayatını çok ciddi anlamda etkileyecek. Haziran ayına kadar çok güzel bir enerjiye sahip olacaksınız. Bunu iyi kullanabilirsiniz. Çünkü bir işin içerisinden çözüm noktasında çıktığınız noktada işte o sizin hayatınızı iki bin yirmi altıda gerçekten güzel etkileyecek. Son zamanlarda oldukça endişeli ve kaygılısın. Duygusal hislerini eskiden yaşadığın olumsuzlukları tekrar yaşamından korkutuyor olabilir. Ya işte az önce dedik ya, geçmişte yaşadığın şeylerde ileriye işte o konuda hani şey yapamıyor olabilirsin, tam olarak odaklanamıyor olabilirsin dedik ya mesela işte anne baba iyi olmayınca mesela insan eşini seçmekte bile korkabilir, yani belki evlenmek istemeyebilir. İşte bazen yani evlatlarımız işte bir durum ya da ne bileyim maddi bir sıkıntı yaşayan bir insan ileriki yaşamda da e, parasal konularda çok üzerine düşer. Bazı işte cimrilik dediğimiz kısımda odur ya, zorluğu yaşamış şu an cimridir yani, normal. Çünkü e, eskilerimiz ekmeği bile zor bulurken yani e, şu anda elinde parayı tutabilmek ve mal yapabilmek için uğraşmasının sebebi budur zaten. Tabii bu dönem ne kadar mal yapılabilirse yani. O da işte e, bu buradaki aslında kaygı enerjisi bu. Geçmişteki yaşadığınız şeylerin gelecekte sizi etkileyebileceğinden korkuyor ve buna göre seçimlerinizi sınırlandırıyor olabilirsiniz sevgili boğalar. Yüzünü güldürecek haberler alacaksın. Çok güzel. Kötü olayların üstüne aldığın bu güzel haberler seni çok mutlu edecek diyor. Mutlu haberler alıyoruz sevgili boğalar. İnşallah aldığınız haberi şöyle yazarsınız.
Yaşadığın kötü olaylara karşı sabretmelisin. Fevri davrandığında olaylar daha da kötüye gidebilir. Fevri davranma, sabret. Bir anda böyle iş daha kötü hale gelebilir deyip bir anda sabredememe durumları olabilir. Boğa burçları çok meraklıdır. Meraklı burçlar olduğu için her alanı kontrol altına alabilmek ve bulunduğu her bir şeyi böyle elinin altında hissedebilmeyi çok sever. O yüzden e, burada diyor ki biraz diyor akışına bırak bakalım. Yaşadığın kötü olayların peş peşe gelmesinden artık olaylara karşı tepkin ve hislerinin zayıfladığını biliyorum. Çünkü geçmiş yaşantın seni tepkisizleştirmiş olabilir diyor. Yaşadığın stresli ve gergin olaylar bitecek ve uzun zamandır beklediğin artık rahat günler gelecek ya. Oh be dediğimiz durumlar olacak. Böyle derin bir oh çekeceğiz arkadaşlar. İnşallah hadi bakalım hayırlısı diyelim. Çünkü sihirli dokunuşlar geliyor diyor. Hiç beklemediğin bir anda güzel gelişmeler ile hayatın değişecek ve beklediğin, istediğin şeylere sen de kavuşacaksın diyor. Bakın ne kadar güzel, öyle değil mi? Harika kartlar çıkıyor. Ay çok güzel kartlar. Yenilik kapında, tüm kötü enerji temizlenecek. Yeni umut vaat eden durumlar var ve güzel haberler senin için de yolda diyor sevgili e, dostum. Bak ne kadar güzel şeyler geliyor, görüyor musun? Sen olumsuz konuşursan bu enerjiyi ve farklı yöne çekersin. Olumsuzluğu bir kenara bırak ya. Senin için çok güzel şeyler var. Bak ben eminim. Yani orada kartlarım da boşuna konuşmuyor, merak etmeyin. Ben böyle kahve falından daha çok severim tarot kartlarını. Çok güzel enerji veriyorlar çünkü. Şöyle bakalım. Bazen direnmek boşunadır. Teslim olmak gerekebilir diyor ve bu acıyı belki de yaşaman gerekirdi sevgili dostum ama kumu, şey, umudunu kaybetme. Hala ikinci bir şans var senin için diyor. Bakar mısın kartların güzelliği ve birbiriyle senkronize güzel bir şekilde ilerlemesi harika olmuş gerçekten sevgili dostum. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Arada da onu da söyleyeyim bakalım. Ve burada diyor ki öfkeni kontrol et ve kendini aydınlatacak yeterli olgunluğa sahip olduğunu bil. Aydınlatman gereken önemli konular olabilir ve bu seni e, açıklığa kavuşturacak tecrübeye sahipsin diyor. Bu konular e, seni bir yerde aydınlatacak diyor. İstediğin şeylerle yaşadığın hayatın farklı olduğunun evet farkındasın. Ya isteklerini değiştir ya da hayatını değiştirmeye bak. Eğer hayatında bir değişim yapmak istiyorsan nereden başlayabilirim dersen affetme enerjisini kullan diyor. Affetmek için doğru bir zaman ve birilerini affetmek istiyorsan onları da affet diyor. Romantizm seni büyülemek üzere etkileyici ve romantik anlar yaşamaya da hazır ol. Zaten astrolojik anlamda da aşk ilişkinizde güzel gelişmeler var sevgili e, Boğa burcu. O yüzden e, endişe edilecek bir durum yok. E, yani bence korkulacak bir durum da yok. Aşk hayatınızda sevildiğinizi bilin. Sevin, sevilin.
Yavaş ilerleyen şeyleri, şeylerde sabrın zorlanıyor olabilir ama bu senin hayrına olduğunu bilmen lazım. Ya bazen işte diyorsun ya, niye bir an önce olmadı ya, bir an önce neden bu durum gerçekleşmedi falan diye böyle sitem ettiğin şeylerde aslında bunların senin hayrına olduğunu da bilmen lazım diyor. Çünkü bunlar senin hayatında ne kadar yavaş ilerlese de senin hayatını önemli alanda etkileyen bir durum ola-, olabilir. Yani burada hani yavaş olsun ama sağlam olsun dediğimiz noktalar olacaktır. Her şeyden, zihnindeki kalıp düşüncelerden bile özgürleşmek istiyorsan eğer, onları özgürleştir, özgürleştirerek hayatına yeni bir bakış açısıyla ilerleyeceksin ve istediğin şeylerle kavuşmak an meselesidir. Sadece tartışırken ifade ettiğin şeylere biraz daha dikkat et. Çünkü karşındakini bazen dinlemiyor olabilirsin diyor sevgili e, boğalar ve diyor ki önce bir dinle, sonra sakince durumu anlatmaya çalış. Birbirimize hararetli konuşmalar yaptığımız sürece hiçbir zaman hiçbir yerde kendimizi anlamayacağız. O yüzden empati yeteneğimizi geliştireceğiz. Birlikte bir, e, birlikten güç doğar derler yani birlikte bir şeyleri düşünerek e, eğer hesaplaşılması gerekiyorsa yani sırayla hesaplaşma döneminin gelebileceğini bilmemiz lazım sevgili dostlarım. Ve şöyle sizin için üç tane kart seçeceğim. Siz de kendiniz için bir tane kart seçeceksiniz. Bakalım seçtiğiniz kart size tam olarak ne söyleyecek? Onu birlikte görelim isterseniz sevgili Boğa Burcu. Ve şöyle sizin için kartlarımı karıştırıyorum. Ve bakalım daha neler olacak, neler bitecek. Şöyle bir görelim isterseniz. Ve kartlarımı seçtim. Kendiniz için bir kart seçin lütfen. Bakalım neler olacak. İlk kartı seçenlerle başlayalım. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normaldir. İmkansız gibi görülse bile affedici ol, yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini de unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin, aile büyüklerin haklı olabilirler diyor. İşte biraz da dinlemek gerekir dediğimiz kısımda bu işte. Dinleyelim bakalım kim ne söylüyor, ona göre bir kararlar verelim bakalım. İkinci kartı seçenler içinse sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut, emin olmadığın konular içinde huzurunu bozma, akışta kal. Bilmiyorsan zorlama, zaman sana bir şeyleri zaten getirir. Merak etme, elbette karşına o istediğin şey çıkar. Üçüncü kartı seçenler içinse seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var.
Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu da biraz zamana bırak. Bakın hep sürekli zamana bırak, serbest bırak, ne olması gerekiyorsa ona göre olur. Yaşam sana bir şeyleri zaten getirir diyor. Hani su akar yolunu bulur diyor aslına bakarsanız en kısa yöntemle. O yüzden sevgili Boğa burcu biraz daha sabredeceğiz. Biliyorum çok sabırlı bir burçsunuz ama sabrederek kazandığınız bir süreçtesiniz. Eğer hani atak yapmanız gereken şeyler varsa bu atak yapmanız gereken şeylerin en başında para mevzuları geliyor. Yani astroloji de bu konuda sizi destekliyor. Eğer diyor iyi bir planlama yaparsan parasal enerjinde çok güzel aktive edeceğin mevzular olacaktır. Ritüelimi izlemeyi unutmayın sevgili dostlarım. Çünkü orada ben size gerekli olan şeyleri anlattım. Yapmak isterseniz videomu izleyebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Günlük açılımlarım da var tabii ki. Her gün kahve falı ile sizlerle birlikteyim. Onları da kaçırmayın lütfen. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyerekten. E, nerede görüşeceğiz? Tabii ki her zaman olduğu gibi Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.